yirmi altıncı söz Kader Risalesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa indena hazainuhu ve ma nunezziluhu illa bi kaderin ma'lum. Ve külle şeyin ahseynahu fi imamin mübin. Sadakallahul azim. Kader ile cüz-i ihtiyari iki meseleyi mühimmedir. Ona dair dört mebhas içinde birkaç sırlarını açmaya çalışacağız. Birinci mebhas, kader ve cüz-i ihtiyari, İslamiyet'in ve imanın nihayet hududunu gösteren hali ve vicdani bir imanın cüzlerindendir. Yoksa ilmi ve nazari değillerdir. Yani mümin her şeyi, hatta fiilini, nefsini Cenab-ı Hakk'a vere vere, ta nihayette teklif ve mesuliyetten kurtulmamak için cüz-i ihtiyarı önüne çıkıyor. Ona mesul ve mükellefsindir. Sonra ondan sudur eden iyilikler ve kemalat ile mağrur olmamak için kader karşısına geliyor. Der, haddini bil, yapan sen değilsin.
Peki.
Kader ve cüz-i ihtiyari birinci mebhas veya şurada ne var? Kader ile cüz-i ihtiyari iki mesele-i mühimmedir. Ona dair dört mebhas içinde birkaç sırlarını açmaya çalışacağız.
Üstad <clears throat> Risale'nin başına bir ayet-i kerime aldı da iki ayet ayet. Hı.
Ve in min şeyin illa indena hazainuhu
Yani hiçbir şey yoktur ki hazineleri indimizde, yani yanımızda olmasın. Yani her şeyin hazinesi yanımızdadır. Sonra
ve ma nunezziluhu illa bi kaderin ma'lum.
biz onları malum bir kaderle inzal ederiz, indiririz. Yani kader bu yani miktar, ölçü demek oluyor. Her şeyin hazinesi Allah'ın yanında ama bütün insanları birden yaratmıyor da, değil mi? Bütün yağmurları birden dökmüyor. Bütün meyveleri birden çıkartmıyor, değil mi? Asır asır, mevsim mevsim, işte gün gün taksim etmiş. Bunu hep kader işte. O kadere göre, o miktara göre Cenab-ı Hak yaratıyor. Ee, diğer ayet-i kerimede de ve,
Ve külle şeyin ahseynahu fi imam mübin.
tamam. Yani her şey Cenab-ı Hak iman bir üstad diyor, ilmi ilahi bir imanı yani. Her şey Cenab-ı Hakk'ın ilminde yani. Zaten kader o demek yani. Olmuş her şeyin, her şeyi, değil mi? Hadisatın olmuş olacak bütün veçeleri Cenab-ı Hakk'ın ilminde malum. Değil mi? Ha. Kader o ya, Allah'ın bilmesi, tabiri caizse planlaması, işte malum bir kaderle, miktarla, ölçüyle eşya yaratması. Kader bu.
Yani böyle baktık mesela her şey kaderi gösteriyor yani. Bir kader deyince sadece birkaç soru akla geliyor da o yanlış bir telakki yani. Daha da noksan bir telakki. Yani kader işte bu ayetlerde haber verilen Allah'ın her şeyi planlaması, bilmesi, programlaması, efendim söyleyeyim. Ona göre de ne yapması? Yaratması, işte inzal etmesi yani. İlmi, ilmi, ilmindeki eşyayı e, alem-i şehadete geçirmesi, vücut hariciye geçirmesi. Kader bu yani. İşte bu nokta baktık mı her şeyi kaderi gösteriyor yani. Bazen söylüyoruz derslerde yani bir giriş olsun diye söylüyorum. Yani imanın altı rüknü var. Efendim söyleyeyim. Birinci rükün Allah'a iman. Zaten Kutb-ı Azam değil mi? En büyük rükün. Her an inşallah onun rızasına göre hareket etmek durumundayız. Ona çalışıyoruz yani, değil mi? E bizim her şeyimizde o tasarruf ediyor. Değil mi? Bir böyle. E, ikincisi amentü ve melaiketi, melekler sadece bize bakan cihetine bakalım. Hayır, şer, her yaptığımız kaydediliyor. Ondan sonra ve kütübü'yü e, Kur'an-ı Kerim'e göre amel ediyoruz. Yani hangi amelde bulunsak onun Kur'an'a uyan uymayan ciheti vardır değil mi? Onu nazar alarak amel ediyoruz. E, Peygamberlere iman, Peygamberimizin yolunda gitmeye çalışıyoruz. Sonra ahirete iman, her işimiz ahirete bakıyor yani. Dünya ahiretin tarlası ya. Efendim söyleyeyim. Ya cennet ya cehennem meyvesi yiyoruz. Konuşuyoruz. Doğruysa cennet, yalansa cehennem. Değil mi? Mesela. İş yapıyoruz. İşte meşruysa cennet, işte faizse ilahir. Şimdi bunlar şunu söylüyorum. Kaldı, kaldı kader. Kader de belli ki diğer iman rükünleri gibi bizi ihate etmeli yani her şeyimizi. Yani kader iki tane, iki tane soru olmaz yani. Şimdi bu noktada baktık mı o zaman neye de baksak o zaman kader de görünüyor. Nasıl kader görünüyor? Mesela diyelim en azından yüzümüze bakalım mesela değil mi? Bak yüzde kader görünüyor. Yani böyle planlanmış. Niye gözüm iki tane? Öyle takdir edilmiş. Beş tane de olabilirdi, on beş tane de olabilirdi, hiç olmayabilirdi. Niye şekilleri böyle? Öyle takdir edilmiş. Değil mi? Niye yeri burası? Öyle takdir edilmiş. İşte bir yüze baktık mı binlerce takdir var burada. Ne? Kader yani bizi ihate etmiyor. Nereye baksa kader görünüyor yani. Kader değil, iki tane soru değil yani. Evet.
Ve bu program da tesadüfü reddediyor değil mi abi?
Yüz, yüzümüze baktık mı? Yüzümüze baktık mı? Her şey kaderle, yani planla, programla ortaya konmuş. Dolayısıyla işte niye elimiz beş parmak, niye eklemleri bu kadar, niye bu burada, diğerleri diğer tarafta? İşte niye atmosferin kalınlığı şu kadar, niye dünyanın güneşin uzaklığı bu kadar, niye güneşin ışığı şu kadar sekiz dakikada geliyor, on beş dakikada gelmiyor? Yani neye baksak Allah'ın takdiriyle her şey yaratılmış. Bu cihetten kader Yani her şeyi ihata etmiş yani. Diğer iman rükünleri gibi kaderle de sürekli şeyiz. Muhatabız, sürekli muhatabız yani. Evet. Şimdi de kader bu yani. Bir de cüz ihtiyarı var. Onu da söyleyip derse başlayalım. Cüz ihtiyarı insanda irade sıfatı var. İrade sıfatı. İrade sıfatı ile insan bir şey ihtiyar ediyor, seçiyor yani. İhtiyar da seçmek demek. Seçmek. Bu seçmeyi insan, yani ihtiyar seçmek demek yani. Bu seçme insan iradesiyle yapıyor, değil mi? Bugün dersi nereden okuyalım? Seçtik, Kader Risalesi okuyalım değil mi? Bugün ihtiyar ettik. Burayı seçtik yani. Bugün nereye gidelim? Derse gidelim dedik. Derse seçtik, derse geldik yani. İhtiyar seçmek. Bunu irademizle yapıyoruz. Değil mi? Ama bizim irademiz cüz'i. Cüz'i ne demek? Bir anda iki şey irade edemiyoruz. Cüz'inin manası bu. Cüz irade o demek. Bir anda iki şey irade edemiyor insan. Bir anda ancak bir şey irade ediyor. Ancak bir cümle konuşabiliyor. Hatta bir kelime konuşabiliyor. Ancak bir yöne bakabiliyor. Ancak bir kişiyi dinleyebiliyor. On kişi konuşsa da birini anlıyoruz. Ötekiler uğultu gelip geçiyor değil mi? İnsan bir kişiyi dinleyebiliyor. Bir, bir söz söyleyebiliyor. Buna cüz irade deniyor. Tamam. Peki. Şimdi bu kader ve cüz ihtiyar ediyor. Ha.
Evet, bir kader ve cüz ihtiyari, İslamiyet'in ve imanın nihayet hududunu gösteren
He. He. Nihayet hudut işte iman rükünü sayarken en son kader imanı sayıyoruz değil mi? Nihayet hudut. Amentu billahi. Allah'a inanacağız ki ve meleketi, onun meleklerine inanalım, kitaplarına inanalım değil mi? Peygamberlerine inanalım, ahiret gününe inanalım ve her şeyi onun takdir ettiğine inanalım. Değil mi? Yani, yoksa direkt Cenab-ı Hak inanmayan, ahirete inanmayan adamla e, bu nihayet hudut konuşulmaz yani, kader konuşulmaz. Çünkü kader Allah'ın takdiri demek. Allah'a inanacak insan onun takdiri de onunla konuşulsun değil mi? Evet. Aksi halde önce imandan başlamak lazım. Yani. Cenab-ı Hak imandan başlamak lazım. Sonra sıra gelir kadere. Direkt kaderden konuşuluyor. E, soruyorsun inanmıyor. Niye kaderden konuşuyorsun? Önce imandan konuşmak lazım. Heh. Evet, nihayet hududunu gösteren. Heh.
hali ve vicdani bir imanın cüzlerindendir.
Bu hale vicdan ileride gelecek. Cüz-i ihtiyar için daha çok. Gerçi kaderde de var da. Yani halen biliyoruz ki biz kendimizi kendimiz takdir etmedik. Yani hiçbir şeyimizi. Değil mi? İşte cüz-i ihtiyar insan kendinde bir ihtiyar olduğunu ileride gelecek dersimize vicdanen biliyor yani. Yani düşünmeye, efendim söyleyeyim, istidlal etmeye, sağa sola sormaya lüzum yok. Sen iraden var mı acaba? Yani bir düşün bakayım iraden var mı demesin değil mi? Yani halen vicdanen yaşıyoruz ki benim iradem var. Değil mi? Yani irademiz olduğunu vicdanen biliyoruz yani. Yani buraya geldiğimizi, iradeyle geldiğimizi vicdanen biliyoruz. Yani Sormayacağı lüzum var mı bunun? Buraya nasıl geldik? Zorla mı geldik? İrademizle mi geldik? Belli ki irademizle geldik. Yani. Yani insan iradeyi şey yapıyor. Yaşayarak biliyor yani. Hali ve vicdan o demek yani. Evet.
Hali ve vicdanı bir imanın cüzlerindendir.
Yani cebriyeci diyorlar, insanda irade yok. Ee, insan vicdanı biliyor ki, hani derste söyleniyor sık sık. İnsanda iki tür fiil var. Bu ikisinin farkını insan vicdanı biliyor değil mi? Birisi ızdırari fiiller, bizim yapmadığımız işler. İşte kalbimizin çalışması, hücrelerimizin değişmesi değil mi? Yediğimiz gıdaların işte taksim edilmesi vesaire. Bunların hiçbirini biz yapmıyoruz. Yani bunu insan vicdanı biliyor ki bunu ben yapmıyorum. Yine vicdan biliyor ki elimi ben kaldırıyorum. Ben konuşuyorum değil mi? Yani bu fiil, bunlar ızdıra, ihtiyari, onlar ızdırari. İkisinin farkını insan vicdanı biliyor yani. Değil mi? Belki kalbin çalışması başka, ağzının çalışması başka. İkisi farklı şeyler. Bunu ben yapıyorum, bunu ben yapıyorum. Bunu insan vicdanen biliyor. Ha. Evet.
Yoksa ilmi ve nazari değillerdir.
Yani ilmen diğer iman rükünlerinde adam şey yapmamışsa, efendim değil, nihayet olduğunu gösteren. Yani ona ilmen, fizik, kimya gibi kader konuşulmaz onunla. Değil mi? O demek yani. Hı.
Yani mümin her şeyi, hatta fiilini, nefsini Cenab-ı Hakk'a vere vere ta nihayette teklif ve mesuliyetten kurtulmamak için cüz-i ihtiyarı önüne çıkıyor.
E buradaki yani şey izah ediyor. Nihayet hudut. Nihayet hududu gösteriyor dedi ya. Onun yanisi yani. Değil mi? Evet. Nasıl iki hudut var? Bir, mümin fiilini, nefsini. E ben işlerimi Allah yaratıyor. Bu kesin. Nefsim, ben kendime malik değilim. Gözüm Allah'ın mülkü, elim Allah'ın, ağzım Allah'ın mülkü değil mi? Ha, aklımı o yaratmış. Böyle nefsini, fiilini Cenab-ı Hakk'a vere vere, madem benim her şeyimi Allah yaratıyor, fiillerimi de Allah yaratıyor, demek e, günahta benim şeyim yok. Suçum yok. Hani deme noktasına gelmemesi için cüz irade çıkıyor karşısına. Diyor ki onu senin iradene bırakmıştı Cenab-ı Hak. Evet, bütün fiilleri o yaratıyor ama değil mi? Bütün fiilleri irade gelecek. Hayır ve şerri Allah yaratıyor. Ama o hayır ve şerrin tercihini sana bırakmıştı. Onun için sen şerri tercih ettin, mesulsün. Bunu diyen kim? Cüz irade. Hududun birisi bu oldu. İki hudut dedi ya, birisi bu. Ne?
Ona mesul ve mükellefsindir.
Ha, şimdi sen seçtin diyor, mesulsun. Ha. Sen seçtin de Allah yarattı. Ha, evet.
Sonra ondan sudur eden iyilikler
Diğer hududa geldik. Ha.
ve kemalat ile mağrur olmamak için kader karşısına geliyor.
Ha. E madem ben seçtim, ben yaptım. E demek ki o zaman ötekilere de ben yaptım. Namazı ben, orucu ben tuttum. Efendim söyleyeyim, zekatı ben verdim, hacca da ben gittim. Değil mi? Şu kadar iyilikleri ben yaptım, ilmi ben tahsil ettim, ben, ben, ben deyip de sonunda gurura düşmemesi için, kibire düşmemesi için o zaman kader karşısına çıkıyor.
Evet.
Ha.
Der, haddini bil, yapan sen değilsin.
Buradaki kader yani Cenab-ı Hak seni insan olarak takdir etti de senden bu iyilikler çıkıyor. Değil mi? İnsan olarak takdir etti de. Yani, yani bizi insan olarak programladı, ruhumuzu, istidadımızı. Bedenimizi ona göre programladı. Bundan bu iyilikler çıkıyor. Ee, bir böyle yani. Bir buradan kader. Kader karşısına çıkıyor dedi bu yani. Heh. İşte mesela diyelim bir örnekler veriliyor ya mesela bir arı diyemez ki bak ben bal yapıyorum, işte karasinek yapamıyor. Değil mi? Ona ne deniyor? Seni Cenab-ı Hak böyle planlamış da onun için yapıyorsun. Ötekini öyle planlamamış da onun için. Orada kader karşısına çıkıyor. Diyor ki seni Allah insan olarak planladı da senden bu iyilikler çıkıyor. He. E bir hayvandan niye bunlar çıkmıyor? O hayvan niye ilim tahsil edemiyor? Değil mi? O niye tefekkür edemiyor? O niye zekat veremiyor? İlahir. Burada kader karşısına çıkıyor dedi bu, tamam mı? He. Bir de diğer cihette Üstad başka yerde anlatıyor Mesnevi'de. Yani insan diyor yaptığı hayırlarda hakkı yok diyor. Çünkü yapan kendi değil. Değil mi? Yani mesela namazda ne hakkımız var bizim yani? Kendi eseri sanatı değildir diyor. Yani o işi biz yapmıyoruz. Namazı biz yapmıyoruz da. Değil mi? Şu bir elin kalkma inmesinde yüzlerce hatta binlerce kimyevi faaliyet, reaksiyon diyorlar, oluyormuş. Bunları biz yapmıyoruz da. Şimdi namaz kılıyoruz da ne sayesinde? Değil mi? Bu, bu, kimi, bu reaksiyonlar oluyor da el kaldırıyoruz. E, kalp çalışıyor da namaz kılıyoruz. Öyle değil mi? Nefes alıyoruz da namaz kılıyoruz. Kanımız temizleniyor da namaz kılıyoruz. E, dünya dengede dönüyor da namaz kılıyoruz. Kendimiz dengede de namaz kılıyoruz değil mi? Yani harici ve dahili milyonlarca şart bir araya geliyor da biz namaz kılıyoruz. O zaman öyle baktın mı o namazda bizim hissemiz çok çok az. Namaz Allah'ın emri bir. Namazdaki sureleri Allah indirmiş iki. Namazın vaktini Cenab-ı Hak getirmiş dünyayı döndürerek üç. Öyle mi? Organlarımızı o yaratmış, o idare ediyor, o çalıştırıyor. Böyle baktık mı o zaman benim oradaki hissem çok az deyip kibre düşmeyeceğiz. Cenab-ı Hak bunu böyle takdir etmiş de ben namaz kılıyorum. Peki birisi Teklif mesuliyetten kaçmaya önlüyor cüzirede. Ben istedim, Allah yarattı. Ötekisi de gurura düşmeyen geliyor. Benim çok az hissem var bu hayırda. Değil mi? yüzde doksan dokuz Cenab-ı Hak yaratmış, daha da fazla. Ben sade onun lütfuyla şerri değil de hayrı tercih etmişim. O kadar benim hissem var deyip gururdan kurtaracağız. Oldu iki hudut değil mi? Heh. Peki.
Evet, kader, cüz-i ihtiyari, iman ve İslamiyet'in nihayet meratibinde.
Heh. Saydı. Nihayet mertebe bu. Amentu billahi ve meleketi ve kütübü'yü merte saya saya ve bil kaderi. Nihayet meratibinde. Heh.
Kader nefsi gururdan ve cüz-i ihtiyari adem-i mesuliyetten kurtarmak içindir ki
Nefsi gururdan, hı, sorumsuzluktan.
mesail-i imaniyeye girmişler.
Ha, imana niye girmiş kader? Bunun için. Bilecek her şeyi Allah takdir etmiş. Demin dedim ya. Buna bakacağız. Orada hayırlarda hissemiz çok az. Yani, nefsimizin de biliyoruz, vicdan biliyoruz ki irade bizim, biz istedik. Yani oradan da sorumsuz, sorumluluktan kaçmayacağız. Ben işledim bu günah diyeceğiz. Tabii günah işlemek iyi değil ama e, işlediğini bilmek iyi bir şey. Bileceksin ki tövbe edesin de, değil mi? E şimdi günah işlemek zaten günah belli. Bir de o işi kadere verdi mi insan haşa o, o iki kat günah. Çünkü o zaman şey oluyor, tövbe kapısı kapanıyor. Yani bu hatayı ben işledim diyecek ki tövbe etsin. E kaderinde varmış da onun için günah işledim dedi mi zaten tövbe etmez. Kaderde varmış. Devam etti o zaman. Hani. Evet.
Yoksa mütemerrit nüfusu emmarenin işledikleri seyyiatının mesuliyetinden kendilerini kurtarmak için kadere yapışmak
Heh. Heh. Ha, tersi yani. İşlediği günahları da kadere. Kaderinde varmış da kahveye gittim. Hani kumar oynadım. Evet. Orada kadere yapışmak. Heh.
ve onlara inam olunan mehasinle iftihar etmek,
Hı. Kendine ihsan edilen inam, ihsan demek yani Allah'ın nimet vermesi, ikram etmesi. Ya bunları da kendi nefsine vermek. Ben yaptım, ben ettim, ben gittim, ben kazandım. İşte bunun en ileri derecesi işte Kur'an'da geçiyor. Karun demiş ya, ben kendi ilmimle kazandım. Ha. Öyle batmış işte. Ha. Evet.
gururlanmak, cüz-i ihtiyariye istinad etmek,
Gururlanmak. Ha işte bu, bu ters kullanmak yani.
bütün bütün sırrı kadere ve hikmet-i cüz-i ihtiyariyeye zıt bir harekete sebebiyet veren ilmi meseleler değildir.
Heh. Heh, yani, yani böyle anlaşılmaz mesela. Böyle izah edilmez yani. Heh.
Peki.
Evet, manen terakki etmeyen avam içinde kaderin cai istimali var.
Tabii bir paragraf görünüyor mu? Çok mesele var burada iç içe.
Evet.
Bunu da okuyalım da orada bir yerde kalacağız. Yavaş yavaş gideceğiz çünkü. Heh. Manen terakki etmeyen avam içinde. Heh, yani yani Evliyaullah'ın, Asfiyan'ın, efendime söyleyeyim, işte peygamberlerin kader anlayışı farklı yani.
Kaderin cai istimali var.
Bizimki bu işte. Biz biz kader deyince nasıl yapacağız? Avam ha.
Fakat o da maziyat ve mesaiptedir ki.
Ha, maziyi kadere verebiliriz biz. Maziyi yani. Çünkü zaten olmuş bitmiş. Yapacak bir şey yok. Değil mi? Olmuş bitmiş. Keşke filan arabaya binseydi. Hani bir dostumuz kaza geçirmişse. Keşke uçakla gelseydi hani. E kader ya. <laughs> Bayram abinin kazası öyle kader ki sorma geçsin Allah. Bilet alınmış, uçak bileti alınmış. Bir abi geliyor, işte vefat eden birisi o Çiçek abi diyorlar, Mehmet abi. Abi ben de gideceğim, arabanın beraber gidelim, size götüreyim. Biletler geri veriliyor, biniyorlar arabaya, işte yolda vefat ediyor üçü de. Yani, e, tamam mı kader zaten? E keşke uçakla gelseydi, Mehmet abi niye teklif etti Bayram abilere hani. Şimdi Mehmet abi mi hesaba çekiyor? Zaten şehit olmuş o da. <laughs> Hani, e, olmuş ya mazide, bunu kadere vermek, bunda da hayır vardır. Kader deyip e, maziyet bu yani. Ha. Maziyet musibetler. Geçmişte olan şeyleri, musibetleri kadere verip ne yapacağız? Oku.
Evet. Yesin ve hüznün ilacıdır.
Heh. Ha, ümitsizliğe düşmeyeceğiz, üzülmeyeceğiz. O rahatlık verecek bize kader. Maziyi verebiliriz diyor. Musibetleri de verebiliriz kadere. Ha, yani manen terakki avam yani. Bizler anlatıyor. Yoksa
Yoksa masi ve istikbaliyette değildir ki.
isyanlarda kadere veremeyiz. Niye? Çünkü isyanların telafisi mümkün. Namaz mı kılmamışsın? Kaza edersin. Yalan mı söylemişsin? Tövbe edersin. Kul hakkını mı yemişsin? Ödersin. Değil mi?
Evet.
Measi. Measi kadere verdin mi artık kader bir sefer hani adam girdin adam evine hırsızlık ettin, çaldın malını. Ondan sonra e, nasıl olmuş? O da kader işte. E, kader ama mal senin evinde duruyor, götürüyor da sahibine. Hı? <laughs> Çaldın eve koydun da <laughs> depoda duruyor o mal. Kader deyip yatmak olmaz ki, ödemem mümkün çünkü. Geri vermem mümkün değil mi? Evet. Falan namazı geçirdi kaderi. Kader ama gaz etme mümkün bak. İsyanlarda ve istikbaliyatta. İstikbal hakkında da kader kullanılmaz. Hani hiç o kadar gitme, kaderde varsa Bir bakarım ki fakülte bitirmişim. Hani öyle olur mu? Kaderde var. İstikbal için kullanılmaz. Çünkü cüz-i irademiz istikbale taalluk ediyor değil mi? Tedbir alabiliriz. Masiyet için kullanılmaz, günahlar için. Çünkü cüz-i irademiz oraya taalluk ediyor. Tövbe edebiliriz veya ödeyebiliriz kul hakkıysa, kaza edebiliriz namazsa. Cüz-i irademiz işliyor çünkü. Ama mazide işlemiyor ki cüz-i irademiz. Bitmiş işimiz. Orada kadere verip hüzünden, elemden kurtulmak, istikbalde veremeyiz. Ta ki ne olmasın?
Evet.
Tembelliğe. He.
Sen, yoksa nasi ve istikbaliyette değildir ki sefate ve atalete sebep olsun.
Değil ki. Zaten sefaat yani ahlaksızlıklarda, kötülüklerde kadere verdi mi insan devam eder. Kaderde varmış demek. Tek benim kaderim şeymiş. İşte ahlaksız olmuşmuş, işte kumarbaz olmakmış diye devam et. Öyle olur mu? Tevbe kapısı açık. Değil mi? Evet. Demek ki istikbalde kullanılamaz ki ta atalete, tembelliğe, bir de sefaate sebep olsun.
Sefate.
Heh.
Demek kader meselesi teklif ve mesuliyetten kurtarmak için değil, belki fahr ve gururdan kurtarmak içindir ki imana girmiş.
Hı. Değil. Heh. Peki. Heh.
Cüz-i ihtiyari seyyata merci olmak içindir ki akideye dahil olmuş.
Heh. Peki. Hadi bakalım.
Yoksa mehasine mastar olarak teferrun etmek için değildir.
Ha, mehasine mastar. Mehasine mastar yani mastar bir şeyin sudur, çıktığı yere diyor mastar. Mastar sudur mekan, mekanı, mahalle demek yani bir şeyin çıktığı yer. Değil mi? Filan araziden işte petrol çıkmış. Hani mesela geçen okuduk. Sevindik mesela petrol çıkmış. E şimdi bu petrolü araziye mi vereceğiz yani? Arazi, araziye mi teşekkür edeceğiz? Ha? Araziden çıkmış. Değil mi? Araziden çıkmış. Arazi yapmamış ki petrolü. Araziden çıkmış. Mastar, mastar bu demek. Sudur yeri demek. Nasıl orada şey vermiyorsak araziye, toprağa teşekkür etmiyorsak yani senden petrol çıktı veya su çıktı. Bizden de bir iyilik çıktı mı böyle telakki edeceğiz yani. Değil mi? Yani yoksa şey kötülük çıktı mı böyle, iyilik çıktı mı diyeceğiz ki Allah'ın lütfu, yoksa benden bu çıktı, bak ben yaptım. İşte ben ne vereyim toprağım, benden ne petroller çıkıyor, ne sular çıkıyor falan deyip mehasini mastar bu demek. Bu ne yapar o zaman insanı? Teferrun, yani firavunlaştırır. Ben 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 diye diye iyilikler kendine verir. Yoksa bunun için diyor verilmemiş şey cüzirede.
Mehasine mastar olarak teferrun etmek için değildir.
Ha, bunun için verilmemiştir yani. Peki.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve salavat.